Mekke-i Mükerreme dünyada en çok ziyaret edilen şehirlerden birisi. Haç mevsiminde 15 milyon Müslüman orada bir araya geliyor. Kabe'nin geçmişten günümüze gelen etkileyici bir hikayesi var. Yanı sıra Kabe, İslam'ın bir şiarı ve Müslümanları birbirine bağlayan bir bağdır. Kabe-i Şerif hakkında bilmediğiniz bazı şeyler olabilir. Tarihi kaynaklarda yer alan pek çok bilgi bugün bizim için geçmişe fener tutmaktadır. Eskiden Kabe'nin giriş ve çıkış için birkaç kapısı vardı. Şu andaysa durum böyle değil ve hiç penceresi de yok. İşte Kabe'de meydana gelen bir dizi değişimler. Kabe birkaç defa yeniden inşa edilmiştir. Birkaç kez sel baskını gibi doğal felaketlerden zarar gören Kabe, bir takım saldırılara da maruz kalmıştır. Sonuç olarak birkaç kez zarar görmüş ve onarılmıştır. Birçok tarihçi Kabe'nin yaklaşık 12 kez yeniden inşa edildiğini iddia etmektedir. En son onarım felaketlere karşı güçlendirmek için 1996 yılında o zamanın son teknolojisi kullanılarak gerçekleştirilmiştir. Kisvenin rengi değişmiştir. Kisve, Kabe'yi saran siyah örtüdür. Fakat sanıldığının aksine her zaman günümüzde olduğu gibi siyah renkte değildi. Kabe'yi siyah örtüyle örtme geleneği, Cürhüm kabilesinin idari sırasında başlamıştır. Daha sonra Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'yi beyaz bir Yemen kumaşı ile kaplamıştır. Kırmızı, yeşil ve beyaz farklı halifeler tarafından kullanılan renklerden bazıları olmakla birlikte son olarak Abbasiler kisvenin renginin bu kadar sık değiştirilmesine son vermiş ve siyah rengi üzerinde karar kılmışlardır. Bu o zamandan beri kullanılan tek renktir. Kabe'nin şekli değiştirilmiştir. Kabe başlangıçta Hz. İbrahim tarafından atılan temele göre D şeklindeydi. İslam öncesinde Kureyş, finansal yetersizlikler yüzünden tüm yapıyı yeniden inşa edemediği için Kabe küp şeklini almıştır. Dışarıda kalan alan şimdi hatim olarak adlandırılır ve küçük bir duvarla örülüdür. Hacerül Esvet taşı kırılmıştır. Başlangıçta tek bir büyük taşı olan Hacerül Esvet, Günümüzde farklı büyüklüklerdeki yaklaşık 8 parça halinde gümüş bir çerçevenin içerisinde bulunur. Bu hasaraysa ise sel, sayısız kuşatma ve hırsızlıkla dahil olmak üzere birçok talihsiz olay sebebiyet vermiştir. İlk gümüş çerçeve ise Abdullah bin Zubayr tarafından yapılmıştır. Yılda iki kez Kabe'yi temizleme töreni düzenlenmektedir. Şaban ve Zilkade aylarında El-Siyebi ailesi tarafından bir temizlik töreni düzenlenir. Zemzem suyu Taif gül suyu ve pahalı ut yağından oluşan özel bir temizlik karışımı hazırlanır ve bu tören için Mekke'nin yöneticisi birkaç devlet adamı davet eder. Kabe'nin içinde ne var? Kabe iç taraftan aralarında fenerler asılı olan 3 sütunla desteklenmektedir. Sütunların arasında parfümler için küçük bir masa bulunmaktadır. Bununla beraber duvarlarda bu yapıda onarım ve yenileme yapmış hükümdarlar anısına levhalar asılıdır. Kur'an ayetleriyle işlemeli yeşil bir bezse duvarlarının üst kısmını kaplamaktadır. Ayrıca sağ taraftaki duvarda çatıya erişimi sağlayan bir merdiveni açılan bab at Tauba adında altın bir kapı vardır. İnsanlar için kurulan ilk ev Kabe'dir. Beytullah yani Allah'ın evi olarak tavsif edilen Kabe'nin Adem'den itibaren mukaddes bir mabet olduğu ve gücü yetenler için onu hac farz hükmünde bulunduğu ayet-i kerimelerde şöyle bildirilir. Şüphesiz insanlar için kurulan ilk ibadet evi elbette Mekke'de alemlere rahmet ve hidayet kaynağı olarak kurulan Kabe'dir. Onda apaçık deliller, makamı İbrahim vardır. Oraya kim girerse güven içinde olur. Yolculuğuna gücü yetenlerin hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Kim inkar ederse şüphesiz Allah bütün alemlerden müstanidir.